Evet, dünyada ve Türkiye'de ekonomideki görünümü ve tabii ki Merkez Bankası'nın kararını ve bu kararın piyasalara nasıl yansıdığını konuşmak istiyoruz. Konuğumuz Doçent Doktor Sayın Mehmet Hüseyin Bilgin, Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Finans Bölüm Başkanı kendisi. Hoş geldiniz Sayın Bilgin. Tabii Merkez Bankası'nın kararlarını da konuşacağız ama önce dünyada ekonomiyi galiba biraz görmek gerekiyor Merkez Bankası'nı bu kararı almaya iten sebepleri değerlendirmek bakımından. Amerika'da borç krizi aşılmış gibi görünüyor, tavan yükseltildi ama yine de bir sıkıntı hali hazırda anladığımız kadarıyla devam ediyor. Avrupa'da sıkıntı yine devam ediyor. İspanya ve İtalya bıçak sırtındalar. Dolayısıyla küresel bir tedirginlik söz konusu ve ikinci bir dipten söz ediliyor. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii sizin de söylediğiniz gibi Amerika'da bu borç krizi biraz aşıldı ama onu aşma yolu çok sıkıntılı oldu. Çok zorlu bir süreç işledi. 2 Ağustos'ta bitiyordu süre biliyorsunuz. 2 Ağustos'a yakın, yani 1-2 gün kala o anlaşma sağlandı ve çok sıkıntılı bir süreç oldu.
Evet.
O sıkıntı zaten evet siyasi nedenlerle işte cumhuriyetçilerle demokratlar arasındaki gerginlik nedeniyle diyelim.
Evet. Biraz siyasi nedenlerle de.
Ama o sürecin sıkıntılı olması ve uzaması zaten küresel piyasaları ve ABD ekonomisine ilişkin beklentileri olumsuz etkilemeye yetti.
Evet.
Ama asıl aslında bu piyasalardaki dalgalanmalara yol açan asıl etkenlerden bir tanesi, yani bu borç, ABD'nin borç krizi değil. Bu borç krizi bir şekilde bu anlaşmaya varılmasıyla ertelenmiş oldu. 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl neyse ama ABD'nin bu mevcut ekonomik yapısına ilişkin ciddi kaygılar var. Çünkü ABD ekonomisi işte üretmek yerine tüketme üzerine kurulu bir ekonomi.
Evet. Hatta Putin asalak olmakla suçladı Amerika'yı dünya ekonomisinin sırtında.
Bir nevi öyle. Yani aslında bu küresel ekonomiye baktığımız zaman Çinli üretiyor, ABD'li de tüketiyor. Çünkü ABD işte borç, dolar basan, dünyada dolar basma imtiyazına sahip tek ülke. Dolayısıyla istediği kadar borçlanıp, yani dış ticaret açığı verip o dış ticaret açığını kendisi dolar basarak finanse edebilen, kapatabilen bir ülke.
Kapatabilir. Evet.
Şimdi bu model ne kadar sürdürülebilir? Yani aslında o 2008'deki kriz de ne kadar finansal piyasalarda oluşmuş gibi görünse de bu modelin sonu, yani bu ekonomik modelin sonu.
Evet.
Şimdi bu borç krizinin de anlaşılmaya, yani bir uzlaşmaya varılmış olması sadece bu krizi biraz öteledi. Yani bunu tabii tam zamanlı kestirmek mümkün değil ama 5 ay, 1 yıl, birçok yıl ama sonra bu modele ilişkin ciddi kaygılar var.
Evet.
İkinci bir neden bu son günlerdeki bu ciddi piyasalardaki çöküntüde küresel ekonomi ilişkin beklentiler bir anda olumsuza dönüştü. Bir resesyon ihtimali, yani büyümeye ilişkin küresel ekonomide büyüme rakamlarına ilişkin ciddi olumsuz Beklentiler söz konusu.
Evet.
Ama asıl yine yani bütün ABD'yi bir tarafa koyalım. Çünkü ABD'deki kriz bir şekilde işte aşılmış oldu ama asıl kaygı veren merkez ABD'den ziyade bugün için eğer söylemek gerekiyorsa Avrupa Birliği'dir.
Evet.
Yani İtalya, İspanya'sı başka ülkelere sıçrama ihtimali inanılmaz yüksek.
Evet. Bu iki ülkeye borç veren, başta Almanya olmak üzere galiba diğer ülkeler.
İtalya bildiğim kadarıyla Avrupa Birliği ülkeleri arasında en fazla işte bono stoğuna sahip, tahvil stokuna sahip ikinci ülke. 1,5 trilyon euro civarında tahvil stoku var. Yani oraya borç veren ülkeler var, borç veren şirketler var. Dolayısıyla eğer İtalya'da bu borçların döndürülememesi söz konusu olursa bütün o ülkeler bundan etkilenir. İşte küresel piyasalar bundan etkilenir.
Evet.
Yani ABD'den ziyade sanki asıl depremin üstü diye eğer tanımlamak gerekiyorsa Avrupa Birliği gibi söyleyebiliriz ama tabii ABD kendi küresel piyasalar, bütün ülkelerin, gelişmekte olan ülkelerin, diğer ülkelerin finans piyasaları ABD piyasalarına entegre olduğu için ABD'deki gelişmeler, ABD ekonomisine, ABD piyasalarına ilişkin gelişmeler, diğer gelişmekte olan ülkelerin piyasalarını ve küresel piyasalarını daha büyük çaplı etkiliyor.
Evet. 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 Evet.
Ama şeyin kaygı yani şeyin merkezi bir kere Avrupa Birliği ve umut da yok.
Evet.
Yani Avrupa Birliği inanılmaz kötü yönetiyor krizi. Yani şimdi ABD bir devlet. Sonuçta hani bir merkez bankası var, işte bir para politikası uyguluyor, bir başkanı var. Şimdi Avrupa Birliği'ne baktığımızda böyle bir şey de yok. Siyasi yapısı da inanılmaz hantal. Yani bir araya gelmeleri, görüşmeleri, karar almaları aylar sürüyor neredeyse. Yani şimdi şu şeyle ilişkin işte Merkel'le galiba Sarkozy'nin bir araya gelip bir açıklama yapması bekleniyor.
Evet.
Bunların bir araya gelmesi birkaç gün alıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla inanılmaz hantal bir siyasi yapı. Bunun ekonomi politikalarına, işte ekonomisine baktığımızda biliyorsunuz her bir Avrupa Merkez Bankası var. Para politikası uygulanmıyor. Ama her ülkenin kendi bir maliye bakanı var ve maliye politikasını kendisi bağımsız uyguluyor.
Evet.
Yani tek para politikası ama farklı farklı maliye politikaları ve inanılmaz bir çelişki var bu para ve maliye politikaları arasında.
Evet.
O yüzden bence asıl Avrupa Birliği'ne bakmak gerekiyor diye umut da yok.
Evet.
Yani ABD'de bir şekilde belki biraz şey yapabilir, yönetebilir en kısa vadede ama
Ama yani olağanüstü bir durum olduğunu ve bir şekilde bir teyakkuz durumu olduğunu söyleyebiliriz dünya için galiba. Çünkü evet, yani birini diğerinden ayırmak çok mümkün değil, bir domino etkisi bir şekilde söz konusu tüm dünya için.
küresel piyasalar için öyle, evet.
Ve sanırım öyle olduğu için de Çin herkesi olağanüstü bir toplantıya davet etti. Ama bir şekilde bu tabloyu ortaya koyduktan sonra şuraya gelmek istiyorum aslında. Tabii bunun ayak sesleri kuşkusuz bizim ülkemizde de ekonomi yönetimince duyuluyor ve dikkatle izleniyor. Önce kriz gelebilir, harcamalarınıza dikkat edin uyarısı geldi. Ama galiba bu biraz ters tepti. Arkasından Başbakanın piyasaları yatıştıran açıklaması geldi. Bu kez teğet bile geçmeyecek dedi Başbakan ve gerçekten bu açıklamanın sakinleştirici etkisini gördük. Şimdi Merkez Bankası anladığım kadarıyla piyasaları çok şaşırtan, adeta ters köşe Diyebileceğimiz bir karar verdi. Şimdi bu kararın ne anlama geldiğini soracağım ama ondan önce şunu vatandaş olarak anlamak istiyorum. Merkez Bankası aldığı bu kararla kriz geliyor mu dedi? Kriz bizi etkileyecek mi dedi? Kriz yok mu dedi? Merkez Bankası'nın bu kararı krize ilişkin nasıl bir değerlendirme?
Şimdi Merkez Bankası bir kere ters köşe şey yapmayı çok seviyor ve inanılmaz da başarıyor bunu.
Evet. Evet.
2 yıldır aşağı yukarı bütün kararlarıyla kamuoyunu, ekonomi işte kamuoyunu ters köşeye yatırıyor Merkez Bankası.
Evet.
Yani sadece bu son kararla değil.
Ama şimdi yeni bir yönetim var.
Ama sonuçta yeni yönetim, şimdi Sayın Başkan Erden Başçı bir önceki yönetimde başkan yardımcısıydı.
Evet. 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 Ama önce deminki sorunun cevabını alabilir miyim?
Dolayısıyla
Yani Merkez Bankası bu kararla kriz var, kriz geliyor mu diyor? Yoksa tam tersi mi?
hayır. Merkez
Kriz yorumu
Bankası bir kere çok esnek davranıyor, çok hızlı davranıyor. Yani başka ülkeleri Merkez Bankalarıyla kıyasladığımızda bizim Merkez Bankamız inanılmaz hızlı, inanılmaz zamanında karar alıyor.
refleksleri kuvvetli.
Refleksleri inanılmaz kuvvetli. Bu yüzden şanslıyız. Yani ülke olarak şanslıyız.
Evet.
Bu kadar refleksleri kuvvetli, işte öngörüleri kuvvetli bir Merkez Bankası yönetimine, bir Merkez Bankası'na sahibiz. Bunu bir kere önce tespit etmek gerekiyor. Şimdi Merkez Bankası aldığı bu tedbirlerle, aldığı bu şok kararlarla kriz var değil.
Evet.
Kriz Türkiye'de geliyor değil. Güçlü bir kriz beklentisi var küresel piyasalarda, Türkiye'de değil, Türkiye'de kesinlikle değil.
Evet. Evet.
Yani bunu bir kere altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Bu piyasalardaki dalgalanmaların nedeni Türkiye ekonomisine ilişkin değil, Türkiye ekonomisinden kaynaklanmıyor.
Evet.
Küresel piyasalardan kaynaklanıyor. O küresel piyasalardaki güçlü kriz beklentisi bir krize yol açabilir. Yol açtığında Türkiye ekonomisini olumsuz etkilemesin diye önceden tedbirini almak.
Önlem. Peki.
Burada zaten dikkat ederseniz
Peki. Piyasalar neden bu kadar şaşkın peki? Piyasalar neden bunu beklenmedik bir karar olarak değerlendiriyor? Ya da 3 gün öncesinde Merkez Bankası'nın aldığı kararlarla daha farklı bir pozisyon sergilerken 3 gün sonrasında Merkez Bankası ne gördü de böyle bir karar aldı sorusunu soruyor.
şimdi Merkez Bankası bu kararına yönelik eleştirilerin başında biraz acele mi etti acaba? Yani o krize ilişkin beklentiyi çok ciddiye alıp en kötümser senaryoya göre işte en ciddi tedbirleri, bütün tedbirleri alması gereken tüm tedbirleri bir çırpıda aldı.
Evet.
Bu biraz eleştiriyor. Biraz bekleyebilirdi belki bir ay, iki ay. Şimdi birinci tepkisi bu Merkez Bankası kararına. İkincisi de şu, şimdi Merkez Bankası aldığı bu kararların, yani bir taraftan faizi indirmesinin, bu piyasalarda, finansal piyasalarımızda kısa sürede dalgalanmaya yol açması zaten muhtemel. Bunu Merkez Bankası yönetimi de bekliyordur. Yani bundan herkes bir kere emin olsun ki Merkez Bankası yönetimi de bunu bekliyordu.
Bu sonucun olacağını Merkez Bankası da biliyor.
Ama bu evet, kısa sürede evet.
Evet.
Ama önemli olan birkaç haftalık süreç. Önümüzdeki hafta ne olacak?
Evet.
2 hafta sonra ne olacak? Bir iki aylık periyoda bakmak lazım. Eğer gerçekten o kriz, Muhtemelen Türkiye'de piyasalar daha istikrarlı bir seyre kavuşacak.
Evet. Ne olacak?
Şimdi bu bir de bu dalgalanmaların zaten şunu söylemek gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir zaman, tarihin hiçbir döneminde hiç dalgalanmayan bir finansal piyasa olmamıştır. Finansal piyasalar doğaları gereği dalgalanırlar.
Evet. Bir de üstelik bu kadar güçlü bir dalga varsa bütün dünyada.
Bazen rüzgarın ve bir de bir diğer şey tabii bu finansal piyasalar bütün dünyada inanılmaz entegre olmuş durumda birbirine. Yani merkez ABD hapşırdığı zaman Çin'deki finansal piyasalar grip olabiliyor, nezle olabiliyor.
Evet.
Çünkü inanılmaz bir eklemlenme var. Yani bu bilişim teknolojisindeki, internet teknolojisindeki hızlı gelişmeyle biliyorsunuz artık bir küresel finans piyasasından bahsediyoruz yani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bizim piyasamızda bu küresel, yani ABD'deki, Avrupa Birliği'ndeki, Çin'deki, diğer gelişmekte olan ülkelerdeki gelişmelere tepki veriyor. İkincisi Merkez Bankası bu şok kararına bir tepki veriyor. Şimdi herhangi bir kurum, herhangi bir piyasa bir şok kararına karşılaştığı zaman buna tepki vermesi de çok doğaldır. Ama bu tepki, bu şok karar tepkisi kısa sürer. İşte birkaç gün sürer, bir hafta sürer. Şimdi önümüzdeki bir iki haftadan sonra Türkiye'deki piyasaların normale döneceğini hepimiz göreceğiz.
Evet.
Çünkü dikkat ederseniz bakın, Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkenin bankacılık sektöründen bahsediliyor. Bankaların batma olasılıklarından bahsediliyor. Avrupa Bankacılık Otoritesi bir bankacılık testi yaptı. 11-12 tane banka, bunun çoğunluğu İspanyol Bankası, bir kısmı Avusturya Bankası, bir tane de İtalyan Bankası o testi geçemedi.
Evet.
Yani bunların işte batmaması için ciddi finansal kaynaklara ihtiyacı var. Şimdi Türkiye'de bankacılık sektörü inanılmaz sağlam. Bir bankanın batışından hiç konuşulduğunu duydunuz mu? Hiç gazetelerde, internette, haberlerde işte Türkiye'de şu banka batabilir.
Evet. Evet. Eski bir anı.
Bankacılık sektörü <laughs> evet, eskiden çok yaşadık tabii. Yani bazen belki böyle eskisi yaşıyor gibi olabiliriz ama kesinlikle bankacılık sektörü inanılmaz sağlam.
Evet. Evet.
Reel sektör inanılmaz sağlam. Güçlü bir ekonomi yönetimi var. Tabii ki ekonomimizde sorunlar var.
Evet.
Yani hiç sorunumuz yok demek değil.
Evet. Cari açık sorunu.
Cari açık ve işsizlik biraz reel tarafta baktığımızda, finansal tarafta cari açık var ama zaten döviz kurunun bu kadar yükselmesi cari açığı olumlu etkileyecek.
Evet.
Yani cari açığı azaltıcı bir rol oynayacak. Bir diğer olumlu gelişme bence. Yani ben seviniyorum bu gelişmelere. Yani belki piyasalar tedirgin oluyor ama bakın petrol fiyatları düşüşe başladı.
Evet.
Bizim ithalat faturamızın, yani dış açığımızın temel kalemlerinden bir tanesi enerji ithalatı oluşturur. Petrolün düşmesi bizim yine cari açığımızı olumlu etkileyecek. Yani ben piyasaların çok rahat olması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Çünkü bir kere
Peki faiz düşürerek Merkez Bankası tam olarak ne demiş oluyor vatandaşa? Harcayın mı demiş oluyor? Yani bu bir durgunluk beklentisi anlamına da mı geliyor aynı zamanda?
yok, şimdi tabii Merkez Bankası biliyorsunuz Türkiye ekonomisi o 2009'da reel sektör olumsuz etkilendi küresel krizden dolayı. 2010'da çok hızlı bir büyüme sergiledi. İnanılmaz bir şey performans gösterdi. 2011'in ilk çeyreğinde, hatta ikinci çeyreğinde de bu hızlı büyüme devam etti. Zaten bizim cari açığın, bu yüksek cari açığı, bugün risk olan cari açığın temel nedeni Türkiye ekonomisi hızlı büyümedir. Yani Türkiye ekonomisi hızlı büyüdüğü zaman cari açık sorunuyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Şimdi Merkez Bankası Geçen 2010'un sonundan bugüne kadar aldığı önlemlere bakarsanız cari açığı azaltıcı, ekonomideki o ısınmayı, o harareti kontrol etmeye yönelik tedbirler aldı. İşte zorunlu karşılık oranlarını falan artırdı vesaire. Şimdi Merkez Bankası şunu gördü. Eğer bir küresel kriz oluşursa bu dünya, yani bütün dünya ekonomisinde bir resesyon, bir durgunluk, sizin de ilk haberin başında söylediğiniz gibi bir dip, ikinci bir dip oluşursa Türkiye ekonomisi de reel olarak bundan mutlaka etkilenir. Çünkü Türkiye ekonomisi dünya ekonomisinden, diğer ülkelerin ekonomisinden bağımsız değil.
Evet.
Dolayısıyla o olası olumsuz etkiyi minimize etmeye yönelik adımlar bunlar. Yani yoksa Türkiye ekonomisinde bugün bir kriz var. İşte kimse çok harcasın, kimse az harcasın.
Evet.
Yani Merkez Bankası vatandaşa doğrudan mesaj vermiyor. Merkez Bankası bu ülkenin para politikasından sorumlu, onun uygulanmasından sorumlu kurumdur. Dolayısıyla bütün şeyi bu parasal göstergelerin Türkiye ekonomisinin olumlu seyretmesi, küresel risklerin daha az etkilenmesi yönünde bütün çabaları. Yoksa vatandaşlara yönelik şu mesajı verdi, işte şunu dedi diye şeklinde de aslında yorumlamak çok sağlıklı olmayabilir ama bir kriz yok.
Evet. Olmuyor.
Bundan hareket yani Başbakanın o sanırım Azerbaycan ziyareti öncesiydi. Bu sefer teyit de geçmeyecek.
Evet.
Reel sektör anlamında, bankacılık sektörümüz anlamında bir kriz yok. Küresel krizden belki de en az etkilenecek gelişmekte olan ülkelerden biri Türkiye. Ama piyasalara bakıp da kimse aldanmasın çünkü piyasalar her yerde dalgalanır.
Evet.
Yani ben hayatım boyunca düşmeyen bir borsa görmedim yani.
Evet. Evet.
Demin içeride sohbet ediyorduk. Belki işte borsa lokantası <laughs> falan yani. Dolayısıyla bütün borsalar düşerler, inerler, çıkarlar yani.
Evet.
Küresel piyasalardan da etkilenirler. Ama buna bakıp işte kriz var, aman tüketmeyelim, aman şöyle yapalım. Herkes bence rahat olsun.
Evet.
Zaten bugün ekonomi yönetiminden gelen açıklamalar da.
Peki yani en az hasarla çıkacak ya da etkilenmeyecek ülkelerden biri Türkiye ise eğer bu anlamda dünya finans çevrelerinin tercih edeceği bir ülke durumunda da gelişir mi olaylar, ne der?
Zaten aslında baktığınız zaman son 5-10 yıldır öyle. Son 5-10 yıldır bu küresel finans.
Yani güvenli liman olur mu bu kriz ortamında dünya ekonomisi?
Zaten 5-10 yıldır öyle. 2008'de de öyleydi. Bence bu şoku atlatın. Çünkü Merkez Bankası'nın bu cari açığı azaltmaya yönelik son 5-6 ayda aldığı tedbirler biraz kaçırdı yabancı sermaye çünkü zorunlu karşılık oranlarını artırması vesaire ama bu son tedbirlerle bence Merkez Bankası'nın aldığı bu son önlemlerle ve bu küresel, yani Avrupa Birliği'ndeki diğer işte ABD'deki ve diğer küresel piyasalardaki bu tedirginlikler nedeniyle, tedirginlik ve riskler nedeniyle bence önümüzdeki birkaç ay içerisinde tekrar Türkiye finans piyasaları küresel sermayenin önemli cazibe merkezlerinden biri haline gelir.
Evet. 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 Peki, şimdi bir faiz lobisinden söz ediliyor ve bu faiz lobisinin Merkez Bankası'na bazı telkinlerde ya da bazı kararları alması yönünde baskı uyguladı. Ama Merkez Bankası'nın bu kararla onların tam da isteğinin tersini yaptığı değerlendirmeleri yapıyor. Gerçekten siz böyle bir lobi olduğunu düşünüyor musunuz? Ne istiyor idi faiz lobisi eğer böyle bir Lobi varsa gerçekten ve ne oldu?
Valla ben öyle bir lobinin falan pek olduğunu, yani varsa da onlar kendi kendilerine öyle bir lobidirler. Çünkü Merkez Bankası özel bir kurumdur. Yani aslında kendi uygulamalarında hükümetten de bağımsızdır, özel bir kurumdur. Yönetimi son derece başarılı bir yönetimi var. Yani hem başkanı, başkan yardımcıları inanılmaz hepsi. Yani bir kere bütün bu hem küresel piyasalar hem Türkiye ekonomisine.
Hı hı. Evet, başkan değişikliği o anlamda sizce yönetimde bir değişikliğe neden olacak mı yoksa benzer bir anlayışın devam edeceğini mi düşünüyorsunuz?
Şimdi benzer anlayış tabii devam, evet.
Birlikte çalışmış bir ekip sonuçta.
Benzer anlayış devam edebilir ama sonuçta biz atasözümüz var. Her yiğidin ayrı bir yoğurt işi vardır.
Evet.
Sonuçta bu başka bir kişidir.
Evet.
İşte Sayın Erdem Başçı.
Evet. Başçı.
Dolayısıyla kendisi akademisyen kökenlidir. Eski başkan Sayın Durmuş Yılmaz bankadan yetişmiş birisiydi. Yani bankacı birisiydi.
Evet.
Sayın Erdem Başçı akademisyen kökenlidir. Ekonomisttir, ekonomi doçentidir. Dolayısıyla hem işin teorisine hakimdir hem bu başkan yardımcılığında ciddi bir deneyim de muhtemelen edindi.
Evet. Pratiğin
Dolayısıyla farklı bir tarzı olabilir. Daha eski yönetim biraz daha sanki muhafazakardı bazı şeylere karşı.
Evet.
Şimdi biraz da yaşın da bilmiyorum etkisi var mı? Yani genç bir yönetim, çünkü şimdi daha fazla genç bir yönetim var.
Evet.
Dolayısıyla daha hızlı tepki vermede, refleksin hızlı olmasında bu yönetim sanki eski yönetime göre biraz daha iyi. Çünkü eski yönetim o 2009, yani küresel krizden sonra Türkiye ekonomisi o 2009'da reel sektörde yani milli gelirde falan küçülmeye doğru giderken faiz düşürmede çok geç kalmıştı. Çok yavaş hareket etmişti. Şimdi demin ekonomide sorumlu Sayın Bakan Zafer Çağlayan da o zaman Merkez Bankası yönetimini çok eleştirmişti. Merkez Bankası yavaş hareket ediyor diye ama şimdi çok hızlı hareket ediyor.
Hı hı. Evet.
Zaten Sayın Çağlayan da Merkez Bankası yönetiminin hakkını verdi biraz önce izlediğimiz kadarıyla.
Evet. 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 Peki şimdi Avrupa bu krizi aşamazsa ne olur?
Bu sorunun cevabını herhalde Merkel de bilmiyor, <laughs> Sarkozy de bilmiyor ama yani eğer İtalya'ya sıçrarsa bir kere bu reel anlamda, yani şu anda İtalya evet sıçradı. Eğer İtalya bunu döndüremezse bu Avrupa Birliği'nin sonu anlamına geliyor.
Evet.
Euro'nun da sonu anlamına gelecek. Yani bundan 4-5 sene önce Euro işte dolara karşı ciddi bir güç kazandığında şöyle bir şey var dünyada, hatta Türkiye'de de bunun, bu lobinin, hani lobi değilse bunun taraftarları vardı.
Evet. Evet. Evet.
Artık euro, dolar yok oluyor.
Evet.
Tek para, dünyadaki tek küresel para euro oluyor.
Evet. Evet.
Ama bu euronun sonu haline gelecek.
Evet. Öyle İtalya'nın krizi Yunanistan'ınkine falan benzemiyor galiba, değil mi?
Çünkü hiç benzemeyecek. Hiç yani şimdi Yunanistan'ın krizi kendi krizi.
Evet. Bir kere kat kat büyük bir kriz olarak değerlendirmek lazım.
Yunanistan'ın krizi inan çok daha büyük. 1,5 trilyon euro İtalya'nın tahvil stoku.
Evet.
Şimdi Yunanistan'ın kendi sorunu vardı.
Evet.
Yunanistan işte yüksek kamu açıkları vardı. Yunanistan'da kamu açık veriyordu.
Evet.
Yani harcamaları inanılmaz fazlaydı. Hantal bir bürokrasisi vardı.
Evet.
Çok fazla memur vardı falan.
Evet.
Yani Yunanistan kendi bir de Yunanistan küçük bir ekonomi. İtalya Avrupa Birliği'ndeki en büyük ekonomilerden bir tanesi.
Yani bu kötü senaryonun gerçekleşmesi durumunda o zaman bu dalganın daha güçlü olacağını bütün dünya için söylememiz gerekiyor galiba.
Kesinlikle bir üçüncü kriz. Üçüncü kriz ABD'ye yönelik tedirginliklerle ve birleşince bu çok üçüncü bir kriz ama Türkiye yine inanın tabii ki etkilenecek.
Evet. Evet.
Etkilenmeyecek demek mümkün değil çünkü sonuçta mal satıyorsunuz, ihracat yapıyorsunuz ve bir kriz varsa ihracatınız düşecek vesaire.
Evet.
Ama yine en az etkilenen ülkelerden bir tanesi olacak. Yani buna herkes, çünkü bir kere bankacılık sektörü inanılmaz sağlam, reel sektör sağlam, bir istikrar var makroekonomide.
Evet.
Bu yani bizi dinleyenler hiçbir sorun olmadığı anlamda da lütfen bunu yorumlamasınlar. Elbette sorunlar var ama yapısına baktığımızda kronik sorunları çok az olan ve sağlam bir yapısı var.
Evet. Şimdi şu ana kadarkiler ekonomist olmayan benim naçiz sorularımdı.
Estağfurullah.
Şimdi ekonomi servisimiz bana destek olmak için hazırlamış ve dünya borsalarındaki ciddi kayıpları hatırlattıktan sonra bugün de %3'lük kayıplar söz konusu İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda deniliyor ve bu kaybı nasıl yorumlamamız lazım, daha nereye kadar gider diye soruluyor.
Yani şimdi bu ben yani kendi işte ekonomi bilimiyle ilgilenmeye başladım. Belki de İktisat Fakültesi'ne girdiğim günden bugüne kadar piyasalardaki geçici dalgalanmaların ekonomide sorun olmadığına inanan birisiyim. Yani demin tekrar altını çizerek söyledim. Bir kere dünyanın her yerinde bu finansal piyasalar, işte borsalar aranırlar. Sürekli çıkan bir borsa yoktur ve sürekli aynı düzeyini koruyan. Şimdi bizim İstanbul Menkul Kıymetler Borsası 2010'da dünyanın en çok kazandıran borsalarından bir tanesiydi. Yanlış bilmiyorsam 5. ve 6. dünyada en çok kazandıran borsa. İnanılmaz bir performansı vardı. 2011'de bunun böyle gitmeyeceği, yani 2010'daki...
Evet, yani borsa düşüşe geçti ya da bir süre bu düşüş devam edecek falan gibi değerlendirmemek lazım anladım.
Evet, yani Türkiye'de işte finansal piyasada işler kötü gidiyor.
Evet.
Bu kriz Türkiye'de sıçradığı şekilde yorumlamamak lazım. Bu küresel, çünkü bizim borsada inanılmaz yabancı yatırımlar da var. Yani yabancı sermayenin oranı %60-%70'ler düzeyinde.
Evet.
Bu küresel krizi onların bir kısmı çıkıyor, bir kısmı kaçıyor.
Evet.
Dolayısıyla borsanın buna bir tepki vermesi, borsa endeksi buna bir tepki vermesi çok doğal.
Peki altın?
Altını çözmek çok zor. <laughs> Altın inanılmaz gidiyor. Yani altının herhalde bu performansını tahmin edebilen dünyada pek kimse olduğunu ben anneler evet tahmin edebiliyor, ev kadınları belki tahmin ediyordur.
Anneler var. Evet. Evet. Evet.
İnanılmaz gidiyor. Nereye kadar gidecek? Bunu tahmin etmek çok zor ama
Bir süre daha gidecek. Güvenli liman olmaya, güvenli yatırım aracı olmaya devam edecek.
öyle görünüyor. Aslında altın tabii, altın hiçbir zaman kaybetmez. Yani uzun vadede hiçbir zaman kaybetmez. Çünkü altın her zaman altındır.
Evet.
Ama kısa vadede tabii ki piyasalar biraz durulursa altındaki bir yükseliş biraz durular, biraz istikrara kavuşur, hatta düşme de olur diye düşünüyorum. Çünkü şu bu kadar hızlı gitmesi nedenlerinden bir tanesi finansal piyasalarda bu dalgalanmanın olmasıdır. Eğer finansal piyasalar, yani kriz olursa diyelim, küresel bir kriz, o zaman altın daha da gider, daha hızlı gider. Ama bu İtalya bu işi yönetirse ve biraz bu finansal piyasadaki bu dalgalanma kontrol altına alınabilirse altındaki yükseliş de biraz durur gibi geliyor bana.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Geldiğiniz ve katkı sağladığınız için Doçent Doktor Sayın Mehmet Hüseyin Bilgin, Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Finans Bölümü Başkanı konuğumuz oldu. Hem Dünya piyasalarını hem Merkez Bankası'nın aldığı kararları bizim için değerlendirdi. Bu söyleşiyle moderatörün ikinci kuşağını da noktalayacağız sayın seyirciler ama 24'te haber devam edecek tabii ki. Kısa bir aramız var. Daha sonra görevi Beyza Hakan devralacak.
Üreten.